Astral'de tanıdığım, bana havas konusunda çok ciddi faydaları olan bir tane e, hocam var. Kendisi Bangladeşli. E, Onunla astral boyutta tanışmıştık. Ben tanımam etmem. Dünyada hiç tanışmadım.
Allah Allah.
Aynı dili dahi konuşmuyoruz. Orada fikri olarak anlaşabiliyorsunuz. Bir dil konuşmanıza gerek olmuyor. E, orada tanışıp kendisiyle işte biraz konuştuktan sonra, birden fazla deneyimden sonra <clears throat> benim e, özellikle havas konusunda çok meraklı, ilim konusunda çok meraklı olduğumu e, görünce sağ olsun bana yardım etmek istemişti. Ve
Bayağı bildiğiniz astral seyahatte tanıştınız.
evet evet astral seyahatte tanıştık ve belli bir süreye kadar, yani o benim cahilliğim aslında, bu amcamızın, <clears throat> dedemizin daha doğrusu e, bir insan olduğunu dahi ben bilmiyordum.
Hesap. Allah.
Evet, bir suret görüyorum orada.
Ama şey değilmiş yani, negatif bir suret değilmiş belli ki yani.
Hayır hayır değil.
İyi birisi oldu belli.
Ya bir, tabii tabii bir suret gördük, işte konuşmaya çalıştı.
İnsan olduğunu anlıyor musunuz? O da anlaşılmıyor.
İlk etaptan, ilk etapta anlamadım. Çünkü orada dediğim gibi bir suret görüyorsunuz, bir e, enerji beden var. E siz de öyle. Mesela mesela insanlar der ki biz belden aşağısını görmüyoruz.
Bak görüyor musunuz?
E görmezsin çünkü orada ayaklarına ihtiyacın yok. Uçma dediğimiz fiili gerçekleştiriyoruz. Aslında uçma değil de o e, o boyutta hareket etme.
Ay, ahiretten sonraki halimiz gibi hocam, ne bileyim yani tariflere göre hani.
Biz nasıl bu boyutta, o çok daha başkadır herhalde ya.
Neyse tamam.
O çok daha başkadır herhalde.
Evet.
Bu hocamızla tanıştık ettik belli bir süre e, orada devam ettik. Sonra kendisi bana dedi ki e, ben de dedi işte Bangladeş, o şehrin ismi var. Bangladeşliyim dedi. Nasıl yani, orada mı, hani oradaki bir cin kabilesinde misiniz falan diye sordum ben. Ne cin kabilesi, ne diyorsun sen dedi, bana kızdı. Siz dedim cin değil misiniz? Saçmalama dedi, ben de senin gibi bir insanım. Ben sana ilim öğretiyorum. Cin dedi sana bu boyutta ilim öğretir mi? Senin dünyanda ilim öğretir. Ondan sonra benim jeton düştü. <laughs> Sonra kendisiyle e, iletişim kurmak istedik.
Hı hı.
Tabii dil farkı olduğu için e, konuşmakta zorluk çektik ama tabii dünyada da şöyle kendi torunları var.
Ama orada gerek yok din, ortak dili.
Telefon numarası vermişti astral boyutta bana. O telefon numarası üzerinden iki tane torunu var, kız ve erkek. E, kız olan biraz daha yaşça büyük. E, çocuk biraz daha genç, bu konulara meraklı. Çocukla mesela tekrar tanıştık, aradık, bulduk ki o söylemiş zaten böyle böyle sana ulaşacaklar diye. E, aradık, görüştük, tanıştık, telefondan e, şeyden WhatsApp'tan görüntülü konuştuk vesaire.
Astral boyutta telefon numarasını aldınız.
Tabii tabii.
Sonra da fiziki dünyada iletişime geçtiniz.
Tabii ki. Orada orada ilim dahi öğrendik o beyefendiden. E, muazzam derya bir adam. E, geçmiş dönemde e, işte şey yapmış, Kur'an kursu öğreticiliği yapmış.
Hı.
Ama ondan sonra uzun bir süredir yapmıyor. Fakat tam bir ilim deryası. İnşallah ölmeden görürüm. Ya o ölmeden ya ben ölmeden görüşürüz ama hala görüşmedik.
İnşallah.
Fakat bana çok faydası oldu. Yani demem o ki astral boyutta başka insanlarla karşılaşabilir.
Programlı olarak evet.
Tabii onlarla bir araya gelebilir.
Ölmüşlerle karşılaşılabilir mi planlı olarak veya gittiğinizde e, ölmüş ruhları da görebiliyor musunuz orada?
Ben buna katılmıyorum.
Heh.
Neden? Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki astral boyutta ölen insanların ruhlarıyla da karşılaşabilir.
Yok Hitler'i gördüm, yok bilmem kimi gördüm.
Evet, evet.
Evet, bir sürü iddia var.
Bunun işte ben kişinin kendi bilinç düzeyiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu söylediğimiz, iddia ettiğimiz şey inanmayanlar için sorun yok ama ben inançlı birisiyim.
Evet.
Dolayısıyla benim inancım diyor ki kulli nefsin zayikatul mevt, yani mevt olunduktan sonra, öldükten sonra berzah aleminde bekletilir ruhlar. O berzah aleminden çıkış yoktur. Hem müstesna kullar var mıdır? Vardır. Buna itirazım yok. Ama bakıyorum her önüne gelen birileriyle görüşüyor. Yani herkes mi müstesna kul?
Evliya kullar olabilir mi mesela?
E tabii ki yani evliya kullar olur, veli kulları olur, e, Allah dostları olur, Allah'ın sevdiği kullar olur, Allah'ı seven kullar olur.
Evet.
Yani bunların hepsine amenna itirazım yok ama itirazım şuna: her önüne gelen ben diyor ki her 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 ölüyle görüşebilirim. E, istersen senin kaç yılında ölen e, annenle, babanla, dedenle görüşebilirim.
Dedesini, yakını, bir, bir kaybının ruhuyla görüşmek. Allah e, sabır versin.
Tabii ki.
Evladını kaybedenlerle sorsanız der ki evet ben görmek istiyorum.
Tabii ki burada da sistemi <clears throat> bence şöyle kuruyorlar. Mesela diyor ki e, Kürşad Hocam diyor ben senin ölen dedeni diyor hiç tanıyor muyum? Tanımıyorsun. Ben diyor senin ölen dedenle konuşup senin ailen hakkında bilgi alabilirim. E alabilirsin, bu çok normal, teknik olarak da mümkün. Bizim inancımıza göre teknik olarak mümkün. Nasıl mümkün? İnsan doğduğunda yanına karin varlıkları veriliyor. Karin meleği ve karin cini. Karin cini doğumdan itibaren zaten benim yanımda.
Hmm.
Senin kulağına fısıldayan varlık benim karin cinimle iletişim kurup benim hakkımda her şeyi bilir. Ne zaman doğduğumu, dedemin kim olduğunu, dedemin eşinin kim olduğunu, kaç tane çocuğu olduğunu. Çünkü bütün bilgiler bende, karinde var. Bunları bilmemek mümkün değil ki zaten. Yani e, dolayısıyla bu bir şey ispatlamaz. Ben ölen ruhların berzah aleminde ve bu berzah aleminden çıkamayacağını düşünüyorum. O nedenle ruhlarla görüşme konusuna sıcak bakmıyorum açıkçası.
Yani sahabeler mesela ben öyle bir şey yapsam isterim Hazreti Ömer'in ruhuyla. Yani
Öyle mi? <laughs> Siz Hazreti Ömer'i seviyorsunuz o zaman.
evet çok severim.
<laughs>
Yani görüşmek isterim, yani görmek isterim, bir iletişim kurmak isterim. Ne bileyim böyle hani taleple giden e, olup da bunu görmüş olabilir mi? Demek ki o iddia da mümkün olduğunu düşünmüyorsun.
Ya ama şöyle.
Dini geleneğimiz, inancımıza göre münasip.
Tabii ki berzah aleminden çıkış olmadığını düşünüyorum. Ama burada da şu dipnotu düşelim.
Hmm.
Müstesna kullar hariç. Çünkü Rabbimiz öyle söylüyor.
Evet.
Biz onlara izin verdik diyor. İzin verilen kulların, evet izin verilen kulların haricindekiler görüşemez diyorum.
Veya şehit, bilmiyorum.
Yani öyle her önüne gelen ebemle dedemle görüştüm deyip görüşemez diye düşünüyorum.
Hmm. İstediği zamana geçmiş olabilir, gelecek olabilir. İstediği zaman hani bütün anlar, bütün geçmiş gelecek hepsi bir an içindeyse eğer, istediği ana gidebilir mi, görebilir mi, planlayabilir mi bunu da? Ben evet geçmişte işte kadim Osmanlı zamanında bir şey falan bir dönemi ya da dediğiniz gibi Mısır'da piramitlerin oraya inşa edildiği zamanı gibi böyle planlı bir yere gidebilir mi?
Astral seyahatte.
Hemen şöyle söyleyeyim. Eğer mümkün olsaydı bugün dünya üzerinde astral seyahat yapan binlerce insan var. Abartısız söylüyorum, binlerce insan var. Şimdi bilim bunun için çalışma yaptı. İşte bilimsel olarak temeli yok diyorlar ama ya C I A'nin raporlarına var kardeşim.
Hı hı.
Açın C I A raporlarına bakın. A B D İstihbarat Servisi'nin raporlarına bakın.
İstihbarat için.
Yetmedi mi?
Çok önemli bakın.
Yetmedi mi? Dönün İran'ın e, Savak'ın raporlarına bakın mesela. İran'da daha fazla yapılıyor. Daha fazla yapılıyor. E, Amerika'nın özel birimlerinden İran'ın Kum şehrine gidip astral seyahat hakkında birilerini bulmak suretiyle araştırma yapan insanların raporları var. Yani inkar, inkar edenler inkar edebilir ama bir şeyi inkar etmeleri o şeyin var olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Dolayısıyla e, astral seyahat yapanlar eğer zamanda yolculuk mümkün olsa idi, çok uzaklara gitmeye gerek yok. Bugün Sümer medeniyetini, Kimmerya'yı, Ad ve Semud'u ya da ne bileyim Atlantis'i e, ya da Mu kıtasını araştırdı, oradaki detayları bulurdu.
Evet.
E şimdi astral seyahat yapıp da zamanda yolculuk yaptığını iddia edenler o zaman soruyorum. Çok uzak bir zaman diliminde değil. Sümerler neredeydi? Bırakın onu. Süleyman Peygamber'in o yakıniyet duyduğu bir hanımefendi vardı, Belkıs.
Hı. Belkıs, evet.
Belkıs'ın anne ya da babasından birinin bir cin olduğu, kendisinin fiziki bir insan olduğundan bahsedilir ya. Belkıs'ın tahtı Süleyman Peygamber'e gelmişti, Kur'an'da da yazıyor ya.
Evet.
Belkıs hayatını kaybettikten sonra Süleyman Peygamber de e, çok güzel bir adammış. Süleyman Peygamber de hayatını kaybettikten sonra Belkıs'ın tahtı ortalıktan kayboldu ve hiçbir zaman ortaya çıkmadı. Astral seyahat yapan arkadaşlar o zaman bugün çölde bir yerlerde bekliyor o taht. Çölde bir yerlerde bekliyor, iddia ediyorum ben. Bugün astral seyahat yapan arkadaşlar o zaman zamanda geriye gitsinler de bir zahmet o Belkıs'ın tahtını buluversinler. Ya da Sümer medeniyeti aniden nasıl ortadan kalktı bunu bir buluversinler.
Evet.
Bugün Kazakistan'da bir tane mağarada duvar resimleri var. O duvar resimlerinin içerisinde e, bugün uzaylı dediğimiz büyük kafalı bir varlık, elinde bir tablet, bugün bildiğimiz tabletlerden bahsetmiyorum yani yuvarlak bir cisim.
Evet.
Yine tepesinde e, bambaşka bir U F O dediğimiz cisme benzeyen bir cisimle resmedilmiş mağara duvarında. O zaman astral seyahat yaptığını iddia edip geleceğe ya da geçmişe gittiğini iddia edenler o duvar resmini açıklasın bize. Hiçbirini açıklayamazlar. Ben astral seyahatte ya da başka bir yöntemle geçmişe ya da geleceğe gidildiğine inanmıyorum. Mümkün değil. Hmm. Ama burada da bir not, dipnot düşüyorum. Diyorum ki evren bir matematik.
Evet.
Biz bir matematiğiz. Kur'an bir matematik. Her şey bir matematik. Atom ve atom altı parçacıklardan oluşan her şey matematik ki hepimiz öyleyiz. Dolayısıyla cebir ilmini kullanarak, cebir ilmini cifirle kullanarak gelecek hakkında ama Allah'ın izin verdiği ölçülerde gelecek hakkında bilgiler edinebiliriz. Buna tamam. Ancak Ben geleceğe gittim, ben geçmişe gittim şöyle olacak, ben işte şöyle yaptım. Hayır, ben bunlara imkan vermiyorum. Böyle olsaydı bizim ilahi kader planımızdaki döngüye onlarca insan müdahale etmiş olurdu. İnanın ki olurdu. İnanın ki olurdu. Mesela astral seyahatin en büyük özelliklerinden bir tanesi nedir? İşte derler ki astral seyahate çıktığınızda eğer kendinizi düzgün eğitirseniz, bilincinizi düzgün eğitirseniz bir seviyeden sonra maddelere müdahale edebilirsiniz.
Evet.
Yani masanızda bir su duruyorsa onu devirebilirsiniz. Annenizin evine gidip bir vazoyu, vazoyu düşürebilirsiniz derler. Eğer astral seyahatte bunlar var mı? Evet var. Bir maddeye temessül etme mevzusu var ama gerçekten çok ciddi bir enerji gerekiyor. Stressiz, tamamıyla arınmış bir bedenle çıkarsanız bunlar mümkün.
Evet.
Şimdi toplayalım. Puzzle'ı birleştirelim.
Tamam.
Ben astral seyahatle iyi bir enerji bedenle, iyi bir enerjetik bedenle çıktığımda maddeye müdahale edebiliyor muyum? Ediyorum. Pekala. O zaman geçmişe gittiğimde nefis taşıyan insan mutlaka bir şeylere siz müdahale etmezsiniz, ben müdahale etmem ama öbüründe farklı bir niyet vardır, müdahale etmeye çalışır. E herkes bir şeylere müdahale ederse gelecek ne olur o zaman? Saçma.
Şöyle biriyle tanışacaksın, sakın evlenme desin mesela gidip de bir yakın, değil mi yani?
Bravo. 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 Yani ilahi kader döngüsüne müdahale olur bu.
Kadere müdahale. Evet.
Dolayısıyla da orada küçük bir tuğlayı değiştirdiğimizde burada bina olmaz. E, o yüzden ben geçmişe gidileceği fikrini kesinlikle e, doğru bulmuyorum. Bana göre bu mümkün değil. Fakat tekrar söylüyorum. Rabbimiz ilim kapısını her zaman açık bırakmıştır. Dolayısıyla ilim kapısı e, açık ise biz o ilim kapısından girip cifir ilmiyle ya da benzeri ilimlerle gelecek hakkında da bilgi alabiliriz. Şimdi burada da hemen şöyle bir eleştiri gelebilir bize. Geleceği Allah'tan başkası bilmez diye, gaybı Allah'tan başkası bilmez diye bir ayetimiz var ya.
Evet.
Burada da şöyle bir ayrım yapalım ki ne demek istediğimiz anlaşılsın. Mutlak gayb ve bir de muallak gayb var. Muallak gayb sadece, çünkü Rabbimiz ayetinde öyle söylüyor. Gaybı sadece Allah bilir, bildirdiği kulları müstesna. Muallak gayb dediğimiz bilinmeyen gayb. Mutlak gayb dediğimiz bilinen gayb. Biz bilinen gaybın bilinebileceğini düşünüyoruz. Yani artık bize ayan olmuş, açık olmuş bilinen gaybın anlaşılabileceğini düşünüyoruz. Muallak gaybsa bizlerin bilmediği bir şey. Eğer bu konuda mutlak gayb ya da muallak gayb ikisi de bilinebilseydi, o zaman bugün ismine metafizik hocası dediğimiz, medyum dediğimiz insanlar sizin yarın ne yaşayacağınızı söylüyorlar.
Evet. Bilirdi.
Neye göre söylüyorlar bunu? O zaman haşa ayet mi yalan söylüyor? Hayır. Mutlak gayb ve muallak gayb meselesini ayırmamız gerekiyor. Şöyle düşünelim.
Biz şimdi burada oturuyoruz, sohbetimizi ediyoruz. Sağ olun, bizi ağırladınız. Fakat evet. Aynı zamanda benim babam, ben İstanbul'da yaşıyorum. Benim babam evinde oturmuş şu anda plan yapıyor. Diyor ki benim oğlum gelsin, ben oğlumla beraber işte şuradan şuraya gideyim. Mutlaka gitmemiz lazım. Araç da bulamadım. Onunla beraber kesin giderim. Bu artık babam için gayb değil ama benim için gayb. Benim için gayb. Ben bilmiyorum çünkü.
Hmm. Evet.
Gittiğimde ancak idrak edeceğim o gaybı, yaşamaya başlayacağım. Ya da şöyle düşünün. Bugün biz işte dibimizde Allah onları kahretsin Filistin'i görüyoruz.
Evet.
Hemen diğer taraftan da Lübnan'ı görüyoruz. Yine Allah onları e, kahretsin insana kıyanları. Yine üst tarafta e, Doğu Türkistan'ı görüyoruz. E, bunlar hep bizim ortak kolektif acılarımız.
Evet.
Farz edelim ki bizim ülke olarak da Filistin'e karşı yaklaşımımız, Doğu Türkistan'a karşı yaklaşımımız belli. Farz edelim ki bugün oturduk biz burada sohbet ediyoruz ama Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, İsrail, Yunanistan hepsi beraber birlik oldular. Şu saniye konuşuyorlar ve Dede Ağaç'tan bugün akşam on yedide, Allah göstermesin de on yedide Dede Ağaç'tan olmak üzere Türkiye'ye saldırı başlatacaklar. Yunanlar da adalardan vurmaya başlayacak Ege sahillerini. E, ve İstanbul, Edirne, Tekirdağ gibi bölgelerimiz yoğun bir ateş altında kalacak. Bunun planını yaptılar şu an ve karar verdiler. Bugün akşam on yedide saldıracaklar. Bu bilgi bizim için gayb mi? Gayb. Biz bilmiyoruz çünkü.
Bilmiyoruz.
Ama onlara göre gayb değil. İşte gayb dediğimiz, bilinebilir dediğimiz olay bu. Yoksa Rabbimizin bilmeyi yasakladığı şeyler asla değil.
Hmm. Evet.
Yani bizi, biz bir şeyi bilmiyoruz diye o illaki muallak gayb olmuyor. O artık mutlak gayb. Amerika'nın bize savaş açması, bugün akşam on yedide bize savaş açması mutlak gayb.
Hı hı.
Kesinleşmiş bilgi.
Ve onlar biliyorlar, kararlılar.
Aynen öyle. Bu gayb meselesine bravo.
Bilmeyen için gayb.
Bilmeyen için gayb. Bu gayb meselesine böyle bakmak gerekiyor. Dolayısıyla astralde de e, geçmişe ya da geleceğe gitmek bana göre doğru şeyler değil. Kişinin bilinçaltıyla alakalı bir şeyler. Eğer öyle olsaydı gözünüzü seveyim, yani bu ülkede bile, Türkiye'de bile, dünyanın başka yerlerinde bile bir sürü astral seyahat yapan arkadaşlar var. altı Şubat'ı yaşar mıydık? Ya da altı Şubat'ı yaşasak bile bu kadar kayıp verir miydik?
Bravo.
Yani ben e, inşallah tabii ki artık yetenekli insanlar çağı. Bunun hakkında da kısa bir şey söyleyeceğim. Hemen şunu bitireyim.
Tabii.
Artık yetenekli insanlar çağındayız. Bir sürü astral yapan insan var. Ve bunun yer altından gelecek o yoğun titreşimi fark edebilirlerdi, hissedebilirlerdi. Eğer gaybı bilebilseydik ya da geleceğe gidebilseydik. Giderlerdi geleceğe, bu enerjiyi görürlerdi. Yani ben şahsen ya da bizi izleyen kardeşlerimiz düşünsünler astral seyahat yaptıklarını.
Astralde geleceğe gittiler ve altı Şubat'ın acısını gördüler.
Hı hı.
Geri döndüklerinde yırtınmak pahasına ne olursa olsun bangır bangır her taraftan ortalığı ayağa kaldırıp böyle bir felaket yaşanacağını söylemezler miydi? Söylerlerdi bence. Bir rüya gördüğümüzde dahi o olumsuz rüya eğer ailemize ya da memleketimize sirayet edecekse biz bilinç düzeyi farkındalığı olan insanlar olarak hemen insanları uyaralım istiyoruz.
Evet.
altı Şubat'ta uyarırdık ya. O yüzden gelecek konusunda ben bu yaklaşımı doğru bulmuyorum. Sadece insanların edindiği heybesine dolduğu bilgilerin zaman içerisinde tezahür etmesinden ötürü böyle bir şey söylediklerini yahut ikinci bir ihtimal inşallah bu değildir, dikkat çekmek için söylediklerini düşünüyorum.
Hı, İnşallah değildir. <laughs>